Abi plaklar ne kadar abi? 450'ymiş plaklar. Bu ne kadar İş Bankası?
İki tane İş Bankası var. Bu kumbara, bu da kartvizitlik olarak geçiyor.
Kumbara değil mi biri? Kartlık ne kadar?
İkisi beraber 500 liraya veririm ben.
Bu tek başına ne kadar olur?
400 liraya veririm onu.
Bu 100 lira oluyor.
Model kasetli, kaseti de kendisi de çalışıyor. O 1500 lira.
1500 lira. En eskisi o herhalde değil mi abi?
Evet, en eskisi o.
Aha.
Bizden de yaşlı gibi bir durum.
Şavrulelerde falan vardı herhalde eskiden.
Evet, eski eski klasiklerde kullanıyorlar genelde.
Evet. CD'ler ne kadar abi?
CD'ler değişiyor. Ferdi Tayfur 300 lira. Neşet Ertaş 150 lira.
Fertay. Abi plaklar ne kadar abi? 450'ymiş plaklar. Şu 7 kollu şamdanlar ne kadar? Ufaklar.
Tane 300 lira.
Tane 300. Bu minyatürler ne kadar abi? Ufaklar.
Bunlar zim malzeme.
Zim malzeme değil mi?
Hı? Tane 300 liradan veriyorum onları.
Tane 300 lira. Kurmalı bayan saatleri var. Kol saati haline getirmişler. 2500 lira fiyatları kurmalılar. Abi bunun malzeme ne?
Bunu ben de biliyorum. Öyle bir hediye geldi.
He.
Beğenen müşterim varsa hediye edebilirim.
Alpaka falan mı bu?
Hiç bilgim yok.
Ne kadar?
300 lira.
300 lira. Bu ne kadar İş Bankası?
İki tane İş Bankası var. Bu kumbara, bu da kartvizitlik olarak geçiyor.
Kumbara değil mi biri? Kartlık ne kadar?
İkisi beraber 500 liraya veririm ben.
Bu tek başına ne kadar olur?
400 liraya veririm onu.
Bu 100 lira oluyor o zaman.
Evet.
Bu dürbün Rus mu abi?
Markasını bilmiyorum da kuş dürbünü diye geçiyor.
Kuş dürbünü. Onun ne kadar fiyatı abi?
Askeriyeden çıkma 2,5 lira.
2,5 lira. Kuş dürbünüymüş. Bu çakmak mı abi?
Evet, burası komple çakmak.
Hı hı.
Şu an bakımı yapılır, çalışır. Şarjör şeyi gibi.
Hı hı. O ne kadar fiyatı bunun?
O 750 lira.
700 lira. Alem ne kadar alem?
Alem 400 lira.
400 lira. <clears throat> Bu ne kadar ağırmış böyle ya?
Zim malzeme
Zim malzeme. Ne kadar abi o?
açılıyor öyle. 1500 lira.
1500 lira. Kahve değirmeni ne kadar?
500 lira.
500 lira. Havanlar nasıl fiyatları?
1000, 1000, 1000, en büyüğü 3000 lira.
Ha, küçükler 1000, büyükler 3000. Bu en son ne olur abi fiyat?
Hangisi?
Şu tek başına.
400 demiştik, 300 liraya bırakırım.
250 olur mu?
Olur.
Olur. Tamam, alalım biz bunu 250'ye.
Ha. Sağımız olsun.
Bu gerçek Murano mu abi?
Evet.
Murano.
Evet.
Peçetelik mi bunlar?
Vallahi bilmiyorum. Bunları İzmir'deki şeyden aldım.
Çok amaçlı yani.
Peçetelik diye verdiler bana.
He.
Böyle takım halinde 4.
Mezattan mı aldın İzmir'den?
Evet, 4 dörtlü aldım.
He. Siz nereden geliyorsunuz normalde?
Ben normalde Bursa'dayım da Türkiye'deki çoğu mezatlara katılıyorum.
Bursa'dasınız. Her yere gidiyorsunuz. Evet.
Mesela sabah daha Isparta'daydım. Yeni geldim.
Isparta'daydın, yeni geldin. Yorucu bir iş değil mi abi bu?
Çok yorucu.
Yorucu değil mi? Karşılığını alabiliyor musun?
Kimseye tavsiye etmiyorum.
<laughs> Güzel bir cevap oldu. Bu ne kadar abi şu?
Yani
Bu da el emeği.
şimdi bu Bursaspor'un şeyi, şunu cezaevinde bir abimiz yapmış.
He, cezaevi işi.
Böyle satılsın şey etsin, onun hesabına yatırdık.
Onun hesabına yatırdınız parasını.
Yani yatıracağız.
Yatıracaksınız.
Gönlünden ne koparsa ver dedi. Ben de ne isteyeyim bilmiyorum.
He, anladım. He.
Mesela bunlar bizim Ali hocamızın eserleri. Cam altı.
Bursalı Ali Hoca değil mi?
Evet.
Tanıyorum ben.
Çok meşhurdur.
Tanıştım onunla.
İkisi de kendi şeyidir.
Çok emek isteyen şeyler bunlar yani.
Cam altı çalışmaları.
Evet.
Paha biçilemez yani.
Ali Hoca'yı biliyorum şeyden.
Kendisiyle
Bursa Nilüfer Antika Pazarı'ndan biliyorum.
zaten bir tane Ali hocamız var Bursa'da bu işi yapan.
Bu işi yapan kimse kalmadı başka.
Yani yetişmiyor. Yeni çağlara yetişmiyor.
Evet. Cam altı da zor bir şey. Bu Şahmaran herhalde değil mi?
Evet, Şahmaran.
Şahmaran. Bu da Ali Hoca'nın
Bu da bir hadisi şeriftir. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olandır yazıyor hadis-i şerifimizde.
oğlandır. Evet evet. Hadis-i şerif. Bunlar nasıl fiyatları? Ali Hoca'ya gidecek.
Şimdi Ali Hoca'ya ayıp olmasın, duyarsa kızar.
<laughs>
Bir de yazık olur emeğine. Kendisi yapmaya kalksa gidin sorun. Yani
Evet, doğru diyorsun.
zaman almıyor.
Neyse, sormamış olalım yani.
Evet.
Tamam.
Onun bir de şeyi yok.
Tamam. Tabak ne kadar?
Ama 500 lira.
500 lira. O da güzel.
Değişik bir şeydir. Bu da insanlar
Evet evet, çok güzel ya. Çok emek isteyen bir şey yani.
duvarlarını asabilirler.
Evet. Arkadaşlar burası 8 numara. Burada çok güzel ürünler var. Bekliyoruz. Renkleri çok güzel.
Evet, Rolex takım. Rolex takım ne kadar abi? 3000. Tam takım ya, şeyi bile orijinal. 37 parça 3000 lira. Bu da dahil değil mi? Hepsi. 37 parça. Aa, orijinal. Keti üstünde. 6 tane bardağı var. Su bardağı var 6 tane. Tabakları var.
Bunlar Antep işi mi abi? Antep işi. Yenilerden değil mi bu? E işte. Anladım. Burası 9 numara. Abiyi burada bulabilirsiniz. Bursa Bit Pazarı. Abi araba ne kadar?
150.
150 lira. Kumandalı mı bu abi?
Kumandası yok.
Kumandası yok.
Ama kumandalı.
Kumandalıymış, evet.
Çalışma yapılması lazım.
Bu JVC ne kadar? Müzik seti 1000 lira.
JVC 1000 lira.
Altta Sony'ler var. Onlar ne kadar?
Onlar değişiyor fiyatları, 750'ye verilir.
750'ye veririz diyorsun. Pioneer var. Hep kaliteli markalar var.
Evet. Hepsi.
Equalizer ne kadar abi?
Üstteki 500. Onun altındaki 1000 lira.
1000 lira.
1000 lira olan da AUX var. Ekstra volüm var. Telefonu bağlayabilirsin.
Ha, telefon da bağlanıyor.
Hepsi fonksiyonlu güzel cihazlar yani.
Şurada eski model bir tane var kasetli.
Eski model kasetli, kaseti de kendisi de çalışıyor. O 1500 lira.
1500 lira. En eskisi o herhalde değil mi abi?
Evet, en eskisi o.
Aha.
Bizden de yaşlı gibi bir durum.
Chevrolet'lerde falan vardı herhalde eskiden.
Evet, eski eski klasiklerde kullanıyorlar genelde.
Evet. CD'ler ne kadar abi?
CD'ler değişiyor. Ferdi Tayfur 300 lira. Neşet Ertaş 150 lira.
Ferdi Tayfur 300.
Diğerleri 150 lira.
Neşet Ertaş 150.
150.
Işın Karaca var.
Işık aracı da 100 liraya olur yani.
Şu oyuncak ne kadar abi?
O oyuncak 200 lira.
200 lira.
Işıklı, müzikli çalışıyor.
Arabalar ne kadar, oyuncak arabalar?
Hot Wheels'ler 3 tane 200. Çok alırsan evet, çok alırsan 50 liraya verilebilir.
3 tane 200. Bu neymiş böyle ya?
O Guru'nun arabası.
Neyin arabası?
Guru'nun.
Guru.
Evet, animasyon çizgi filmdeki, evet, aynen.
Çizgi film kahramanının arabası.
Çok güzel bir filmdi o.
Evet.
Biz çocuklarını evlat edinmişti.
Evet. Bu karakterler, figürler ne kadar abi?
Karakterler, figürler 70 lira.
70 lira tanesi. Bu grup ne kadar abi bu arabalar?
O grup 100-150 arası değişiyor.
100-150 arası değişiyor.
Abi bu ne kadar?
100 lira.
100.
Evet.
Bu siren ne kadar abi?
O siren 700 lira.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor. Sağlam.
Hı hı.
Araçtan sökülmüş bir ünite.
Amfiler ne kadar? Pioneer amfi?
Amfiler Bayır amfi 2500 lira. O da diğeri Harvard da 2500 lira.
50 olmaz mı bu?
Benim
50'ye.
Abi bu CD'ler ne kadar?
3 tane 100.
3 tane 100.
Evet. 35 lira tane.
Bunlar film CD'leri değil mi?
Film CD'leri.
Evet.
DVD'ler.
DVD'ler.
Evet. Orada CD'ler de var. Film. Müzik CD'leri var. Genelde müzik ve film.
Bu tablo ne kadar abi?
700 lira.
700. Burası da 9 numara arkadaşlar. Gelip buradan alışveriş yapabiliriz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 28 Haziran 2025 günlerden Bursa Bit Pazarı. Bugün Bursa Bit Pazarı'na gittik. Öğleden sonra. Açılan tezgahlara baktık. Arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Sohbet ettik, çay içtik.
İş alışverişe geldi sonunda ve bunları aldık. Bu Türkiye İş Bankası'nın hatıra kutusu, kartlık. Bunun içindeki parça da orijinal. Kendi parçası. Genelde bu içindeki orijinal olmuyor. Bunu böyle bu şekilde aldık. 250 liraya. Pazarlık yaptık. 400 lira istedi. 250'ye aldık. Şöyle bir lokma takımı aldık. Bu lokma takımı da çok eski ve çalışır durumda. Her şeyi tam. Buna 300 lira verdik. Şöyle bakır kaplama deniz atı figürü bulduk. Bu da bayağı emek verilmiş bir iş. Tamamen bakır. Arkası oldukça eski. Bu şekilde buna 50 lira verdik. Pırıl pırıl. Şöyle siyasetin yasak dönemlerine ait Özal dönemi bir kutu bulduk. Bu parti kutusu. Kadıköy ilçesine ait. İnternette aradım, bulamadım. Muhtemelen çok nadir bir kutu. Buna da 50 lira verdik. Seçim kutusu bu. Şöyle bir çok eski bir anahtar bulduk. Boru anahtarı. Bu nadiratın nadiratı bir şey. Bunu da 200 liraya aldık. Pazarlık yaptık ama indirim yapamadık. Bunun bütün mekanizması çalışıyor. Üzerinde herhangi bir marka yok. 200 liraya aldık. Şöyle bir tekne beğendik. Bu teknenin üstü açık. Üstü açık tekne olarak <laughs> kullanılabilir. Ben bunu tamir edeceğim. Tamir etmek için aldım bunu kendim. Hafta sonu bununla uğraşacağım ve tamir edeceğim. Bu şekilde iki parça halinde buna 100 lira verdik. Pazarlıkla 150 istendi, 100 lira verdik. Pervanesine kadar, bütün dümenine kadar her türlü parçası tam. Tamirattan sonra göreceğiz bakalım nasıl. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tüm koyduğumuz videoları ilgiyle takip ediyorsunuz, izliyorsunuz, abone oluyorsunuz. Arada bir hediyeler vermeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.